Ay, günaydın. Yapaki benim saç. Yapaki benim saç ne olmuş? İnci ya.
Deren gelsin de öyle yap, tamam mı?
Sofranın güzelliğine bakar mısınız? Kuru dolma. Börek. Bu börek ne böreğiydi? Yok, açma şey. Ha, çarşaf böreği, taze fasulye, turşular, salatalar.
Piyasasına baksana yaydı.
<laughs> Pek bir bilmiş.
Dur bakalım bir, bir tane al.
Hadi büyük anneye de ya. Şimdi size içeride göstereyim. İçeride benim en sevdiğim çorba pişiyor arkadaşlar.
Altında var etleri al. Biraz
Yüz yapalım bir de geceyi.
Şuna bakar mısınız?
Kaç?
Bilmiyorum ama. İşkembe çorbası. Bundan iki tabak içeceğim. O kadar seviyorum ki işkembeyi. Nefis olur. Hı, suyundan koysan. Burada da şöyle ağzım sulandı, kapama var. Kapama mı vardı burada?
Maraş usulü fırın kebabı.
Ha, şey, Maraş usulü fırın kebabı varmış burada da. Of, her şey çok lezzetli. Tavuklu mavuklu. Tavuklu mavuklu. Suyundan da şimdi inceye koyuyoruz. İçine ekmek doğrayacağız. Yer inşallah.
İnci.
Ne yaptın bakalım?
Sofra çok güzel.
İki gündür hastanedeyim anneanne, ne yapayım?
Çorbanın güzelliğine bakar mısınız?
Biz de dün görüştük ya Mustafa abiyle.
Bol etli, sarımsaklı, sirkeli, o kadar severim ki gerçekten.
Ben de işkembe değil mi?
Size afiyet olsun.
Yani ben de alabilir miyim? <laughs> Unutmuşum.
Bugün de ciğer var, gene aç kaldım. Sadece çorba içtim de çok çorba içtim bugün.
Yedin mi kızım sen?
İnci börek vereyim mi sana?
Oyuncaklara bilen basar diyeceğim. Telefonu bırak. Topla.
Ay.
Aa, bana da mı getiriyorsun?
Kız olsa çamurdan
Teşekkür ederim bir tanem. Tamam yiyelim. Anne yok mu? Anneye de getir.
Ben yemeyeceğim.
Şunu vereyim ben sana.
Ve biz evimize geldik büyük anneden. <laughs> Geldik evimize. Bugün ya bu uyku tulumunu İnci'ye ben bu sene yeni almıştım aslında. Ama giydirmedim bezi bıraktığımız için. Çünkü e, zor oluyor tuvalete kaldırması. Ama e, özellikle üç dört geceden beri üst katımız, yani İnci'nin odası yirmi üç derece olmuyor bile. Hep böyle yirmi ikide kalıyor. Aslında yirmi iki derece iyi ama gene de böyle bir serinlik var odasının içinde. Ee, dün gece çok üşümüş. Yani bacakları falan buz gibiydi. Merhaba arkadaşlar.
Ee, yani çok üşümüş. Üşüdüğü için de hafif bir kaçırmış gece. Ee, o yüzden de şey yapmak istemedim. Bugün risk atmadım. Uyku tulumunu giydirdim artık bugün üstünü. Muhtemelen gene örtmeyecek. Ya örttürmem zaten. Buna bakalım bugün böyle deneyeceğim. Çünkü bayağı soğuk oluyor. Üst katımız artık soğudu. Yani yirmi üç derece ayarlıyorum termostatı. yirmi üç derece olamıyor yani odanın içi, öyle söyleyeyim. Bayağı fena. Üstüne mi yatayım? Nasıl yatacağım kız? Ha, üstüne örteyim. Pardon, anlamamış ya. Nasıl örtelim şimdilik. <laughs> Ezberledin mi sen? Emziği çıkar da söyle, anlamıyorum. Aferin kızıma. Boyum ne kadar. Aa, ben söyleyeyim, tamam. Bunu biliyor musun? <laughs> Şu dönencemiz gerçekten canımız yani bizim, öyle söyleyeyim. Ee, beşikken şöyle bir kısmı vardı. Takılı duruyordu zaten beşiğinde. Şimdi artık normal gece lambası olarak kullanıyor. Açıklama kısmına bunun linkini bırakayım. Ee, bana arkadaşlarım doğum günü ama tamam doğum hediyesi olarak almışlardı. Hediye olarak kesinlikle alabileceğiniz bir ürün. Çünkü çok uzun ömürlü ya da kendi açıcınıza da alabilirsiniz. Sürekli fiyatı artan bir ürün bu arada. <laughs> Hadi bakalım uyuyoruz. İyi geceler dileyelim. Yarın görüşürüz. <laughs> İyi geceler arkadaşlar. Yarın sabah görüşürüz. Herkese iyi pazarlar. Günaydın. <laughs> Günaydın. Biz bugün son anda kahvaltıya gelme kararı aldık. Ee, haftaya pazar çünkü ben burada yokum arkadaşlar. Biz cuma günü İnci ile İstanbul'a gidiyoruz. Değil mi İnci? Hem de gemiyle İstanbul'a geçeceğiz. Bir hafta on gün kadar İstanbul'da kalacağız. Teyzeme geçiyoruz. Hepimiz o yüzden dedik bu pazar dedik ailecek kahvaltıya gelelim. Şöyle selamlar arkadaşlar. Şimdi biz kahvaltımızı yapıyoruz. Her zaman olduğu gibi Demli'yi tercih ettik. Demir Lunch daha doğrusu şimdiki adıyla. Çünkü burası gayet güzel bizim için. Çok iyi oluyor. Parkın hemen yanında oturuyoruz. Şimdi bize afiyet olsun. Tatlılığına bakar mısınız?
Peki ya bu tatlılık?
Ya bu peki bu tatlılık. <laughs> Tamam ye hadi. <laughs> Şimdi artık kalktık. Ee, bir değişimimiz vardı. Onun için Boyner'e uğrayacağız.
Ay, İncilerine bakalım ne kadar bakabileceksek bu oyunlarda bilmiyorum. Sonra iki gibi eve geçeceğiz artık. Ee, İnci uyutacağım, evde uyutacağım. Annemler de köye geçecekler zaten, mezarlığa, dedemin mezarına gidecekler. Ee, teyzem buradayken gitmek istedim. Sonrasında onlarla haberleşeceğiz. Bakalım nereye, ne yapacağız, nereye gideceğiz belli değil plan. Hatta bileti de dedik bu akşam alalım. Geliyor benimkiler. Annem.
Anne ben yunus istiyorum. Yunus.
Yunus mu?
Anne ben yunus istiyorum.
Başka bir şey alırız sonra.
Anne, anne.
Gel bir bakalım önce.
Severim öyle çocukları.
Evet efendi.
Çok şey ama bilmiş. Hiç konuşmaları, Hmm,
Çok kültürlü.
Burada.
vallahi
Oradan
Evet.
dinlettiriyor kendini.
bakıyorum, tamam.
Evet.
Boza içer misiniz?
Hani boza?
Bakayım.
Bozacı geçti.
Aa.
Ha.
Ha, olur.
Olur vallahi.
İçelim. Evet, ayakkabılara sonunda artık giriş yaptım. Bizim burası o kadar kullanışsız ki çok derin gidiyor. Ve şimdi şuraları şey alacağım ya. Otomatik şöyle dokununca ışıklardan alacağım. Çünkü çok zor gözüküyor diplere. Bakalım. Şimdi şurayı düzenliyorum. En son halini sizlere göstereyim. Yazdıkları kolye koydum. Küçükler burada. Onları çıkardım bodrumdan. Of. Bu arada şu botların incini satıyorum arkadaşlar. İnci sadece bunu bir kere giydi. Ee, dolap uygulamasından satacağım. Ee, açıklama kısmına oradaki kullanıcı adımı da bırakırım. Şöyle göstereyim. H M'nin H and M'in. Kaç numaraydı bunlar ya? yirmi numara falan olması lazım. Yani yanlış ayda aldığım için İnci kullanamadım maalesef.
Önce onu verme arkadaşım lütfen.
Dolap uygulamasından bana ulaşabilirsiniz. Şunlara bakın ya. İkisi de aynılar.
Uykum gelmiş.
Kankitoşlar. İnci biz nereye geldik bu akşam Beren'e? Ne yapmaya geldik?
Oyun oynamayı.
Ay bir şey diyorduk arabada. Neydi o?
Hı?
Neye geldik biz buraya? Arabada söylemiştik ya.
Sürpriz!
Neydi?
Sürpriz mi dedim benim?
Partiye geldik.
Partiye dedim benim ben.
<laughs>
Benim ben partiye dedim.
Ne partisi? Barbie partisi mi?
Gece partisi. <laughs>
Hmm. İnci ışık bozuldu.
Aa, bozuldu mu ışığınız? Aa, hay Allah.
Uykusu geldi. Hadi bunlar da oynayalım.
Hadi yemek yap bize İnci.
Tamam ya.
Anne bu yemeği.
Ama boyamaları ben bilmiyorum. Teyzene sor bakalım, Selda teyzene.
Tamam. Hmm, benim için yakamadı.
Ne oldu?
Benim için
Ne oldu?
Boyalarım var ama önce bunlardan yiyin, olur mu?
İnci yemez. Pasta ya, yemez o.
Hiç mi?
Hiç yemiyor bu tarz şeyleri. Evet, aynı renk bardağıyla tabağı. Oo, çok lezzetli değil mi İnci?
Hmm.
Herkese günaydın. Bugün sabah geç kaldık İnci ile okula. Saat sekiz kırkta uyandık. Ee, İnci gece çok uyandı. Daha doğrusu yani böyle uyandı, anne uyandım falan böyle söylendi. Ağlama gibi değildi. Sonra yanıma yat dedi. Yanına yattım. Bir on beş dakika öyle uyuklar gibi olmuş. Sonra anne sizin yanınıza gidelim dedim. Sonra işte sabah saat dört buçuk beş falan da herhalde bizim yanımıza geldi yattı. Öyle olunca uyumuş kalmışız. sekiz kırkta uyandık tam. Hemen apar topar hazırlandık. dokuzu on geç okuldaydı İnci bugün. E, dokuz buçuğa kadar kahvaltı oluyor. E, yani dedim, özellikle söyledim. Ayşe dedim yapmadı kahvaltı. Ona göre dedim yapın. Annem arıyor bir saniye. Ee, ya dün akşam devam ettiremedim. Ee, omzum çok ağrıdı. Yani gece de o kadar zor uykuya daldım ki. Gerçekten inanılmaz bir ağrım vardı dün. Yani kendime gelemedim resmen. Ee, kolumu sağa atıyorum, sola atıyorum, üstüne yatıyorum. Yok yani bana mısın demedi. <coughs> O yüzden hiçbir şey çekemedim dün akşam. Yatakta da böyle bir, bir buçuk saatte falan uyudum herhalde ağrımdan kaynaklı. Ee, şimdi işte uyandık. Ee, gece Gamze mesaj atmış hep beraber çorbacıya gideceğiz diye. Anneannemler falan. Ee, şimdi o yüzden İnci'yi bıraktım. Annemlerin oraya geldim. Arabayı bırak, bırakacağım burada. Babamın arabasıyla gideceğim. Dedim tek araba gidelim oradan. Ee, buradan oraya. Öyle şimdi çorbacıya geçeceğiz artık. Ay nasıl uykum varsa var anlatamam. Çok uykusuzum ya. Yani gece beni mahvetti resmen. Gözlerimi açamıyorum şu an. Saçım başımı bile yapamamışım. Ördüm, Gamze'yi ördürmüştüm. Öyle kaldı. Dün bir de işlerimiz de çok yoğundu. Onda verdiği bir yorgunluk oldu zaten. Ama bugün artık biraz rahatız. Cuma günü içinde biletimizi aldık. İstanbul'a gidiyoruz artık. Ee, Bandırma'dan feribota bineceğiz. Ee, Yeni Kapı'da ineceğiz oradan. Oradan da e, taksilerle geçeceğiz. Teyzemler e, Küçükçekmece Halkalı tarafında oturuyorlar. O tarafa geçeceğiz. Böyle bakalım nasıl geçecek İnci. İnci şu an hep söylüyor işte gemiye bineceğim, İstanbul'a gideceğim. Sürekli bunu söylüyor. Umuyorum ki rahat gider. İki buçuk saat sürecek. Otobüsle gözüm çok fazla yemedi çünkü altı yedi saat sürüyor ve tam akşam trafiğine kalacağız aslında. Yani e, tuvalet olayı beni çok korkuttu. Tuvalete gelir, otobüsü sürekli durduramam falan diye. E, o yüzden dedim ki en azından vapurla geçelim ki iki buçuk saatte varıyor e, vapur İstanbul'a çünkü. Buradan da Bandırma bir saat sürüyor zaten, yakın. Yani üç buçuk saatte toplamda İstanbul'da inşallah varmış olacağız sağ salim. İnci'yi akvaryuma götürmek istiyorum. Ee, muhtemelen de götüreceğim. Biletlerine falan baktım. İnci zaten ücretsiz. E, sıfır iki yaş ücretsiz oluyormuş akvaryumda. Ee, yani çok istiyorum böyle çünkü balıkları falan çok seviyor ve şu anda çok ilgisini çekecek eminim ki. Öyle İstanbul için güzel planlarım var yani. Böyle şimdi hep beraber devamında görüşürüz arkadaşlar.
Gemide herkes çok lüks bir gemi dans ediyor balo salonunda. Dans ederken birden çok keskin ve ince bir tel.
Hayalet Gemi.
Heh.
Çok eski o film ya. yirmi yıllık vardır.
Defalarca izledim ben onu.
Ben de.
Herkesi kesip atıyor. Aa. İki taraftan tel bir giriyor gemiye. Herkes kesip atıyor. Ne? Herkes ayrılıyor böyle. Onda da bir çocuk vardı içinde.
Ee, Şeyler çıkıyor işte, konservelerin içinden şey kurtlu şeyleri yiyor ya, kurta dönüyor.
Evet, evet. Senin film belki ondan.
Şimdi bu neydi içtiğimiz ya? Ha, kelle paça çorbası içiyoruz. İkidir videolarımda bir işkembe bir kelle paça görüyorlar.
Ama haftada bir kere en az içmek lazım.
Çok lezzetli oluyor böyle sanayinin içinde bir yer.
Bizim bu yaştan sonra biraz Gerçekten içersen
Ağzım sulandı. Afiyet olsun bize. Hepimiz kelle paça.
Ben onu sevmiyorum. Etli çorba.
Şey, e, Gamze de etli içiyor. Çorba gibi biliyor musun Gamze?
Ben bak sarı kenarda yedim. Orada gerçekten kelle paça olduğu belli. Ve beyaz beyaz jelleri falan vardı. Bak bunu ye.
Burada
Ama ters ışıktayız hoş. Hiç öyle oldu mu? Bak hepimiz de
Olmaz abla. Ben bir tane böyle yapayım da ikinciyi de oradan yaparız. Oradan yaparız. Bir daha bu daha sağlıklı senin için o yüzden diyorum. Pul biber koyacağız bir de.
Bunu ne yapayım?
Sarımsaklıdır ama değil mi?
Şey anlaşılmaz yani. Anlaşılmaz, yaşanır.
Çok güzel. Şöyle İnci'ye İngiliz Şam'dan ay. İngiliz Şam'dan çanta aldım. Çok tatlı. kırk liraydı fiyatı.
doksan vereceğim teyzem. Gerçekten bak başka şeyde daha çok yaparım. Bunlar da çok az
Bunda model daha çok öne çıkmış dedi ablam da.
Evet, bu daha güzel.
Ama size ben de çok kullanmıyorum yani.
Bunu da Cansu'ya alıyorlar.
Evet evet.
İstanbul'a gidiyor.
Yani çok da uygun bir şey satmak istemiyorum.
Çok.
Şeylerden, plastiklerden.
Evet, o da çok güzel.
Şimdi seninkini hallettik teyzem. Ee,
Şimdi ben bunun otuz sekiz otuz dokuzunu istiyorum varsa.
Evde o kadar çok terliğimiz var ki gözüm kaldı ama.
Bizim de öyle.
E, senin de çok var ama sen seviyorsun terlik almayı.
Ama O kadar kötü olmuş ki hepsini attım.
Vallahi. Ben de şunları çok beğendim. Şu bak yeşil de çok güzel.
Bunları hastanede de giyiyorlar ya şimdi.
Poşete koyuver.
Aa evet. Bu da Cansu'ya İstanbul'a giderken anneannem getirecek. Ama değişir. Çok tatlı. İstanbul'dan döneyim ben de alayım. Kalan parama göre.
Duruma göre bak. Baksana bu bile.
Miyim onu ya? Ben burada kaldım ondan da bakamıyorum.
Ah.
Yağmur yağıyor.
Şunlar da erkek
Evet onlar da.
Şimdi hepsi ilk mağazalarda paraları harcadılar arkadaşlar. Terlik aldı hepsi. Mesela şimdi İnci'ye çanta aldım. Kendime de çanta aldım. Ee, yandan çapraz asmalı çanta istiyorum siyah renkte. Bakalım bulursam ben de onlara bakıyorum şimdi.
Kahvesi.
Ay şu da çok güzel ama rengine uymuyor sana.
Sen lacivertli dediğin için o da
Aslında biraz hani bordo ama siyahmış onun etrafı herhalde bordo olarak. Ha.
Hı.
Lacivert olsaymış biraz olurdu, renk olurdu.
O kahvesi.
En uygunu.
Bordo da güzel olur lacivertle.
Evet.
Hani mavi de bu zaten mavi gibi ya.
Siyahmış orası da.
Ha, tamam.
Ama siyah diye ondan. Orası lacivert olsaymış o da güzel. Hep de mavili alır anne.
Evet.
Evet, çok
Seviyor.
Manto lacivert olduğu
sever.
Aynen.
için onu
Bu da Balıkesir'in meşhur su muhallebisi. E, gül suyu var şöyle etrafında. Üstünde de pudra şekeri. Ben bol pudra şekerli <laughs> söyledim.
Gerçekten öyle canım.
Çok tatlı, çok güzel bir tatlısı buranın. Burada çok meşhurdur Balkaya'da. Böyle şimdi afiyet olsun. Titriyor. <laughs> Pamuk.
Dingil ürkek.
Oo, sizi yerim ya. Çok tatlısınız ama siz. Siz çok tatlısınız ama. Güzel kız. Pamuk. Sen de Tekir. Saçları nasıl sürtünüyorlar birbirlerine, kıyamam size ben. Arkadaş olmuşlar. Ay şimdi saatimiz tam iki buçuk. Sabahın yaklaşık on buçuk on birinden beri çarşılardayız ve o kadar yoruldum ki arkadaşlar. Gerçekten yani internet alışverişi e, çok daha iyi oluyor. Yani bu bedensel yorgunluğu yaşamıyorsun kesinlikle. Ayaklarımın cacığı çıktı herhalde, öyle söyleyeyim. Zaten artık biz Gamze ile e, Altı Eylül Pasajı diye bir yer var bizim burada. Onun orada bir çay ocağında <laughs> oturduk. Çay falan içtik işte. Sonra da Defacto'ya girdim. E, cüzdan aldık Gamze ile, çok güzel. İki tane e, ikimiz de aldık işte. E, çanta aldım. Son anda Waikiki'den zaten çanta arıyordum. Yandan böyle asmalı, e, takmalı bir çanta arıyordum. Tam aradığım gibi buldum. E, hani öyle alışveriş yaptım. İnce patik aldım. E, eve gidince daha detaylı hepsini gösteririm zaten. E, aldıklarımı. E, bulabildiklerimi de hatta açıklama kısmına linkini bırakırım gene aynı şekilde. Vallahi öyle yani, çarşı çok yorucu. Tabii ki de çok daha fazla çeşit var. Ama yani aradığını daha zor buluyorsun bence. Daha çok sersem oluyor kafa. Ay öyle. İnşallah bu videoma da şey yetişirse e, balkon takımı aldım. Oturma takımı aldım balkonumuza. Vallahi dağıtıma çıkmış. Sözde dün çıkmış dağıtıma ama e, çocuğun arabasında yer yokmuş kargocunun. O yüzden bu sabahtan bırakacağım dedi. Saat iki buçuk hala henüz bırakmış değil. Eşim evde Allah'tan bekliyor. Akşam onu kuracaklar Burak'la eğer gelirse bugüne. Akşam da Sevinç ablanın kızına geçiyoruz biz. Ee, annemler işte e, Gamze, annemin apartmanında iki tane komşusu. Onlar da çünkü çok samimiyiz. Öyle oraya gideceğiz ama yani inanın böyle var ya, dermanım, mecalim sıfıra tükettim şu anda. Hiç enerjim falan kalmadı. Böyle şimdi ofise geçiyorum. Zaten saat iki buçuk, iki saat daha ofiste <laughs> duracağım. Sonra İnci'yi almaya geçeceğim. Öyle yani gün bitti bugün anlayacağım. Ve şimdi eve giriş yaptık İnci'yle. Çok yoruldum. Ya bugün çok yorgunum arkadaşlar.
Ve maalesef balkon takımım yarın sabah gelecekmiş.
Ben istiyorum.
Muhtemelen bu video yetişemeyecek.
Ben istiyorum.
Bakalım editledikten sonra eğer yarın sabahtan gelirse, ki sanmıyorum ama yani yetiştiremem.
Anne ben dedim.
O yüzden pazar günkü videomda yeni balkonumu da şeklinde görebilirsiniz. Şimdi hızlıca aldıklarımı göstereceğim sizlere. Ee, İnci'ye şöyle bir English Home'dan çanta aldım. Çok tatlı şöyle kolları var ve bu kırk lira falandı. Aynen kırk. Çanta anneciğim.
Bunu.
Çanta. Robot. Robot kolları da var. <laughs> Gerçekten çok tatlı bir çantaydı. Şöyle şey yuvarlak detay. Ee, bulabildiklerin hepsini zaten açıklama kısmında e, ekleyeceğim sizlere. Gerçekten de güzel ki bence erkek çocuğu çantası gibi ama ben çok beğendiğim için İnci'ye de almak istedim. Sonra arkadaşlar şöyle İnci'ye patik almıştım. Ev e, pandufu aslında ama İnci olmadı mı ayağına bunlar? Olmadı ayağımız arkadaşlar. Şey aslında yirmi iki yirmi üç numara, yirmi üç yirmi dört numara hatta ama e, İnci'nin ayağını acıttığını söyledi İnci'ye giydirdiğimde. Birazcık da zor giydirdiğimde hissettim zaten acıtmış. Değişecek yani. Ki bu da çok uygundu. Ne kadar? Bu da kırk liraymış.
Anne.
Annem. Sonra cama arkadaşlar kendime şöyle bir efendim.
Anne.
Ne? Aha o bizim değil. Hayır. Kendime şöyle bir çanta aldım. Ee, paraşüt kumaş olarak geçenlerde.
Anne peki.
Pankek yedin. Ama şey verebilirim istersen. Küçük bir dondurma ister misin?
Doğru
İster misin? Ay da muz yer misin? Muz mu dondurma mı?
Doğru mu?
Benimki de sonra. Dondurma dediğimiz arkadaşlar şunlar. Gerçekten dondurma sanmayın. <laughs> Çıktı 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 çıktı.
Hadi bekleyelim.
Beni mi bekliyorsun sen?
Evet, beni, bana buradayım.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnci okuldan geldi. Akşam da arkadaşı. Hangi arkadaşına gidiyorduk akşam? Ali'ye.
Ayı.
Ali kimin torunuydu?
Annesi, teyzesi,
Hayır. Sevinç'in torunu.
Senu,
<laughs> Torunu. Tatam. Hadi içeriye bakalım.
anne, sevgisi.
Aa pardon, sürprizimiz.
Pardon sana.
Tatam.
Var.
Hadi bakalım. <laughs> Ha şöyle bir paraşüt kumaş çanta aldım. Ee, hem yandan çapraz istiyordum hem böyle <coughs> ne çok büyük ne çok küçük model istiyordum. O yüzden bu tam aradığım model bir çanta. Ee, bu yüz altmış liraydı. Ee, bunun çok benzerlerini zaten linkimde vardı koleksiyonumda. Onu da açıklama kısmında bırakacağım. Gerçekten çok kullanışlı oluyor bu çantalar. Şöyle tek göz içerisi, şurada küçük bir gözü var sadece. Tam yani aradığım bir çanta boyutunda.
<laughs> Ve şöyle tokalar aldı teyzem. Bunu e, anneannem İnci aldı. Bunu da teyzem bana aldı. Yok ben kendim aldım. Teyzem mi aldı? Kim aldı bilmiyorum ama çok tatlı baksanıza. İki tane şöyle toka. Bir de cüzdan aldım. Onu da göstereyim. Ve bir de şöyle Defacto'dan cüzdan aldım. Şurada bir kedi detayı var. Bunun siyahı da vardı ama ben böyle bu tonlarda almak istedim. Ee, bu ebatlarda, bu ebatlarda bir cüzdana ihtiyacım var. Çünkü benim cüzdanım şöyle kullandığım. Göstereyim size. Şöyle büyük bir cüzdan. Yani bayağı da ağır oluyor içini doldurduğum zaman zaten. O yüzden böyle tam aradığım ebatlarda bir cüzdan denk geldi. Bu da zaten e, Trendyol'da linkimde vardı. E, koleksiyonuma eklemiştim bunu da. Şu şekilde içine hemen dizayn box. Bir sıkılık. Gayet güzel bir çant şey e, cüzdan. Şöyle kedi detayı siyah da var. Onu da zaten link ekleyeceğim. Böyle alışverişimiz. Şimdi hemen bir çorba yapmam lazım. Saatimiz beş buçuk. Biz ofise geçtiğimiz için şu anda hiç açlığım yok. Ee, biraz mantım vardı buzlukta. Belki onu yaparım. Eşim de onu yer diye düşünüyorum. Eşim evde bu arada. Üç gün yıllık izne çıktı eşim. Ee, biraz dinlenmek istedi. Çok yoğundu. Perşembe günü de eğitim başlıyor. Ee, o yüzden böyle bugünü dinlenerek geçiriyor eşim artık. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben hemen hızlıca bir çorba düşüneyim. Ne yapabilirim onu düşünüyorum. Tarhana en kolayı. Belki tarhana yaparım. Muhtemelen de tarhana yapacağım herhalde. Ya da yoğurt çorbası yapabilirim. Bilmiyorum. Karar vereceğim. Görüşürüz. Ve şöyle şunun son halini çekiyorum. Bir, ay şurası duruyormuş. Şöyle şu rampalar çok kurtarıcı oluyor. Gerçekten burası için <laughs> durmadı. Şöyle koyayım. Çok kurtarıcı oluyor şu rampalar. Şu kata da benim e, normal ayakkabılarımı koydum. Oğuzhan'ım yine buraya koydum. Burada botlarımız yine de çok düzenli. Burada da kutulu ayakkabılarım mevcut. Öyle yani karışık karışık oldu ama en azından daha düzenli gözüküyor. Şöyle göstereyim arkaya doğru. Ee, artık biz kapanışımızı yapıyoruz İnci ile. Saatimiz on bire geliyor. İnci çok geç kaldı uyumak için. Değil mi? Bay bay arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Umarım keyif almışsınızdır bizimle beraber vakit geçirmekten. Emzikleri de burada İnci'nin. Emziksiz asla uyumayız. Biraz da beş elde zaten. Gösterelim yatağımızı. Ay. Evet, prenses gibi yatağ. <laughs> Herkese iyi geceler. <laughs> Başka videolarda görüşürüz. Aa. <laughs> Amanin. <laughs> Hadi bakalım bay bay yapalım, kapatıyoruz.
Bye bye.
Bize çok teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Abone olun.
Abone olun.
Abone olun.
Abone olun.
Beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.
Bir de yorum yazın.
Yorum yazın.
Instagram'dan takip edin.
Takip edin.
Ecemin incisi.
Ecemin incisi.
<laughs> Canım. Görüşürüz arkadaşlar.
Bebeğimle mumu yapsana.
Kapattık.